Merhabalar, ben Tanıl BAYBORA. Ziraat mühendisi olarak yaklaşık on bir yıldır tarım sektöründe görev yapıyorum. Yanımda da Alaşehir'deyiz şu an. Alaşehir'de uzun yıllardır faaliyet gösteren bir beyefendi var. Ben kendisini tanısın isterim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, Ali Zengin, Zengin Zirai İlaç olarak e, yirmi yılı geçkin süredir tarımın içindeyiz. E, daha önceden de firma bazında bir e, çalışmışlığımız var ama esas ticari anlamda e, yirmi yılı geçtik. E, artık ne, ne deniyor, iyice şey mi, kaşarlandık mı diyelim, yaş, yaş, yaşlandık mı diyelim bilmiyorum ama sek- sektörde te- tecrübeli, tecrübeliyiz, aynen tecrübeliyiz.
Evet. Tecrübe kazandık çok yeterince değil yani.
E, yani ne diyeyim, e, iyi ki bu mesleği seçmişim. İyi ki bu meslekle e, hayat içinde olduk. Hem tarımla uğraşmak, tarımın içinde olmak keyif veriyor. Hem tarımdan kazanmak ayrı bir keyif veriyor. E, şu an için e, bu mesleği seçtiğimden dolayı kendimle gurur duyuyorum ve keyif alıyorum.
O zaman ben şöyle bir şey sorayım Ali Bey size.
Buyurun.
Şimdi yirmi yıldır bayisiniz.
Evet.
Biraz daha böyle genelden özele gelelim. Bağ bölgesinde bayilik yapıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle bize bu Manisa Ovası'nda ve Alaşehir'de bağcılıktan kısaca bahseder misiniz? Bağcılığın ne gibi zorlukları var, avantajları var? Ee, üretici açısından yansımaları neler? Sizin açınızdan yansımaları neler?
Valla bağcılıkla ilgili yani ben önce meslek olarak bizim şöyle bir sıkıntımız var. Ee, Biz ziraat mühendisiyiz ama e, sırf tek monokültür bir ürüne bağlı kalınca ben artık bağcılık mühendisiyiz diyelim.
Doğru, bağcılık.
Yani bağcılık mühendisi olarak görüyorum kendimi. Ee, bağ konusunda giderek de uzmanlaştık. Yani Alaşehir ve Sarıgöl, keza işte Salihli diyebilir ama Alaşehir Sarıgöl diyeyim ben daha doğru.
Tabii.
Ee, tek monokültür bağ üzerine tarım yapınca biz biraz daha uzmanlaştığımızı düşünüyorum. Ee, yani e, kendi açımdan sofralık üzümle daha çok ilgilenmeyi severim.
Evet.
E, sofralık üzümle e, uğraşmayı ve e, tarımsal anlamda mücadele etmeyi daha çok severim. E, ama bunun yanında tabii kurutmalık olarak e, üzüm yetiştiriminde olan müşterilerimiz de var. Onlarla da bir şekilde götürüyoruz. E, ben bağcılığın iyi para kazandırdığını düşünüyorum. E, giderek maliyetler artıyor ama e, bence kazanç anlamında tarımda şu an en iyi kazanç e, olan e,
Ürünlerden biri diyebiliriz değil mi?
Aynen ürünlerden birisi.
Yani doğru ve düzgün bir yönetim yaparsan ürün yönetimi,
Yani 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 do- do- aynen do- doğru e, üretim, doğru e, maliyetlerle doğru yetiştiricilik yapılabilirse e, bence e, bağcılığın kazandırdığını ben e, inanıyorum ve kendim de keza yine bağcılığa yatırım yapıyorum.
aynen yatırımlarınıza devam ediyor görünüyor.
E, yani bu şekilde de gideceğini düşünüyorum. Ekstra e, oğlum da meslek olarak benim e, mesleği seçti. O da bir yerden başladı. E, herhalde babalar oğlu böyle devam edecek.
İyi, süper. Türk tarımına olan katkınız devam edecek gibi görünüyor.
İnşallah.
Peki burada yani bu bölgede Alaşehir bölgesi ve Sarıgöl'de kısmen sizin etki alanınızda yaşanan bağcı, bağ üretimi anlamında en büyük zorluklar neler?
Vallahi en büyük zorluklar deyince giderek zorlaşacağına inandığım sulama ile ilgili problemler artacak. Yeraltı suları ile ilgili e, sıkıntılar giderek artıyor. Keza e, baraj bu sene için e, ekstra bir sıkıntı var diye biliyorum. Artı termallerin e, ovaya e, bence e, zararı var. İşte termallerle ilgili artık bir Alaşehir'in geri dönüşü yok. Ama en azından e, çevreye zarar vermesini engellemek adına daha e, mücadele öyle olmalı derim. E, ama e, ovaya özellikle sulama ile ilgili bölge, e, termallerin olduğu bölgede özellikle sulama ile ilgili zararı e, olduğunu düşünüyorum. Doğaya da ekolojik anlamda da e, özellikle Alaşehir Ovası'nda tarıma zarar olduğunu düşünüyorum. E, yani şu an için bence en büyük sıkıntılardan biri gelecek açısından da olacak sulama ile ilgili olur diye düşünüyorum.
Peki iş gücü anlamında yani tarımdan tarım yapan nüfus ülkede genellikle yani ülkemizde yaşlı nüfusa doğru kaydı.
Hı hı.
Gençler biraz daha tarımın dışına çıkmaya eğilim gösteriyor gibiler. Bu bölge için de böyle mi acaba?
Bu bölge içinde böyle orada ben şuna bakıyorum. E, orada sıkıntı e, şöyle, daha doğrusu araziler giderek küçük küçülmeye başladı.
Evet, o da büyük problem.
Dolayısıyla arazilerin küçülmesiyle genç nüfus e, da yetmiyor oradan kazanç.
Hı hı.
E, artı sosyal anlamda daha fa- e, yaşam standartlarının da değişmesi nedeniyle gençlik e, biraz daha e, kazancını başka yerde tarım dışında aramaya başladı. E, Burada e, sıkıntı bence arazilerin küçülmesi nedeniyle yetmemesi diye e, benim e, şeyim e, değerlendirmem o.
Evet, evet. Yani bağcılığı burada genel olarak özetlersek sizin yorumlarınıza istinaden hala iyi kazandıran bir ürün bu bölge için.
Bence bence aynen evet.
Ee, üreticiler açısından da bu anlamda cazibesini koruyor.
Hı hı,
Zaten son dönemde de bazı devletsel desteklemeler de var üretimi teşvik edilmesi anlamında.
hı hı,
Yaş üzüm ve kuru üzüm olarak iki şekilde de burada üzüm değerlendirilebiliyor.
hı
Ee, en büyük sorunların mevcutta ve gelecekte siz sulama olduğunu düşünüyorsunuz. Aynı zamanda da e, küçük arazilerin çoğalmasıyla birlikte o oradan kazanılan gelirin yetersizliği nedeniyle iş gücü anlamında bazı sıkıntılar olabileceğini düşünüyoruz gelecek anlamında. Yani Alaşehir Bağcılığı aslında genel olarak özetledik gibi birazcık.
Tabii bir de bunun yanında e, yani tarımda uğraşan e, üreticinin sorunlarından bir tanesi, en büyük sorunlarından bir tanesi e, pazarlamada bir araya gelememesi.
Evet.
Kooperatifleşmeyle beraber gelecekte veya büyük şirketleşmelerle beraber o sorunu da çözerse e, üreticinin daha çok kazanacağına, e, daha keyifli kazanç elde edeceğine inanıyorum.
Ben de burada yüzde yüz hemfikirim. Türkiye'de kooperatifleşme olsa her anlamda çok daha güçlü ve daha pazarlanabilir ürünler elde edeceğimize inanıyorum.
Hı hı.
Sadece bağ için değil, işte elma için, pek çok kültür bitkisi için ben de böyle düşünüyorum.
Tabii üreticinin bir araya gelmesi lazım. O mantaliteye gelirsek, kooperatifleşme, pazarlama anlamında kooperatifleşmelerde yoğunlaştırabilirsek ben daha çok kazanılacağına, daha sağlıklı kazanç elde edeceğine inanıyorum.
Çok daha. Peki Ali Bey, bayilik, zirai ilaç bayiliği ile ilgili olarak görüşleriniz neler? Yani bu işin avantajları, dezavantajları, süreçleri nasıl ilerliyor? Orada bize bu yirmi yıllık tecrübenizin bir özetini aktarabilir misiniz?
Valla e, nasıl ilerliyor? E, yani şöyle söyleyeyim, artık e, sektör para kazandırdığını e, iddia ediyorum. Yani öyle görünüyor zaten. Dolayısıyla biz giderek çoğalıyoruz e, bölgede.
Evet.
E, tabii e, sırf e, yani fiyat endeksine bağlı rekabetten çok mesleğe ve e, tarıma ne verebilir onu da düşün, görmek lazım. Bence e, yeni nesil e, tarımda da meslek olarak neler yapılabilir, neler e, sunabilir onu araştırmalı. Uzun vadeli düşünüyor ise. Yoksa kısa vadeli e, tabii ki fiyat endeksine bağlı ticaret, sırf ticaretini düşünerek hareket edilirse ben çok uzun süre olacağına inanmıyorum. E, mesleki anlamda kendini geliştirebilirse yeni nesil e, çok daha iyi yerlerde olacağımızı, çok daha iyi yerlerde olacağını mesleğinin e, iddia ediyorum.
Yani şu an zirai ilaç bayiliğindeki genel sıkıntı sayının çok hızlı artması ve genel bu artışın da tarıma katkıdan ziyade ticari kaygıların ön planda olması.
Evet. Aynen, aynen. Sırf ticaret üzerine e, bir rekabet ortamı oluşturma, oluşturulması, mesleki rekabetin unutulması bence e, bayilik sistemi içerisinde sıkıntılar getirebilir. Ama mesleğini de ön plana çıkarıp da mesleğiyle ilgili rekabet yer, yapan, yer yaratabilen bayi arkadaşlarım ben daha uzun süreli, daha uzun soluklu iş yapacağına inanıyorum.
Kesinlikle e, bu da çok değerli bir katkı. Peki sizin bayi olarak yaşadığınız zorluklar neler?
Yani bayi olarak yaşadığımız zor, zorluklar ben kendi açımdan hani çok büyük bir sıkıntı olduğunu iddia edemem ama e, bizim işte yani teknik anlamda artık e, bir ekipleşme, bir işte iş bölümü, e, bir daha iyi, sağlıklı bir kurumsallaşmaya doğru gidilmesi lazım. E, gidilmeyince bu sefer sıkıntı oluyor. E, üreticiyle e, diyalog ve üreticiyle daha iyi ürün yetiştirme anlamında e, iş birlikteliğini sağlamak biraz daha zorlaşıyor. E, bunun yanında tabii işte rekabet e, anlamında, ticari rekabet anlamında e, zorluklarımız oluyor. E, anlatmakta zorlanıyoruz üreticiye. Bu dönemde özellikle son iki yılda e, Türkiye'deki ekonomik şartlar nedeniyle fiyatların bir anda yükselmesi e, üretici bazında sanki e, kabul görmedi, zorlukları var ama e, bir şekilde götürmeye çalışıyoruz.
Süper. Çok teşekkürler. Peki son olarak ben hani fazla da uzatmayalım sohbetimizi ama Türk tarımının geleceğiyle ilgili olarak sizin kendi görüşleriniz neler? Nasıl düşünüyorsunuz Türk tarımının geleceğini?
Valla Türk tarımının geleceğinde bir kere e, e, üretim anlamında e, yeniliğe açık olmak lazım. E, işte üretimle ilgili e, meslek anlamda daha iyi nasıl yapılabilir? Bunların araştırılması lazım. E, ve demin başta demin söylediğim gibi özellikle satışta üreticinin bir birlik olması lazım ki daha çok kazandıkça daha çok yatırım yapabilir işine.
Aynen.
Ben e, pazarlama ile ilgili sorun da bir araya gelip kooperatifleşmeyle veya büyük şirketleşmelerle çözülebileceğine inanıyorum. E, öyle bir oluşumlar yapılırsa, öyle bir oluşum olursa gelecekte e, daha çok kazanç, e, işine daha çok yatırım ve daha iyi bir Türk tarımı olacağına inanıyorum.
Süper. Çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınız için e, umarım izleyen arkadaşlarımız için de kendilerine çıkarabileceği ufak tefek nüanslar, faydalar olmuştur.
Ben teşekkür ederim.
Ben de görüşlerinize büyük ölçüde katılıyorum. E, zaman ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben
Manisa Alaşehir'den herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun bizlerden.
ben teşekkür ederim. Herkese sevgi ve saygılar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.